Ertem, Eylül'de seni karanlık görüyorum. Sanki yoksun burada. Burada senden daha yavşak. Burada senden çok daha tuhaf bir adam oturuyor. Ya sen o, osun anlamında söylemiyorum. Yanlış anladın. Ya, yanlış anladın.
Bu ne ya? Öldürseydin daha iyiydi. Senden daha bilmem ne nedir?
Hayır, hayır.
Senden daha yavşak dedin hocam. Hocam ne yapıyor ya?
Bir dakika.
Remzi Hoca sana
Ertem Şener'le başlayalım.
Maalesef daha uzun yıllar daha devam eder. Benim sekizinci yılım Beyaz T V'de. Herhalde beraber yirmi sene daha devam ederiz diye düşünüyorum.
Şu an koltuğunda
A few moments later.
Beşiktaş Maicon'la anlaşmak üzere, tekrar üstüne basa basa söylüyorum, Kaka'yı kiralayabilir. Hamit Altıntop transferi de Perşembe'den önce açıklanmaz ama Hamit Beşiktaş'ın da kaptanı olacak. Gelelim yabancı.
Forlan'ın Beşiktaş'la olan ilgisine durumu.
Forlan bitti. Forlan Beşiktaş'ın futbolcusu artık.
Şimdi onu söyleyecektim.
dokuz milyon euroluk bir transfer teklifinde bulunmuş Atletico Madrid'e. E, Atletico Madrid geçmiş olsun, bu iş bitti e, şeklinde bir açıklama yapmış ve e, özür dilerim. Bugün bugün eğer Maicon gelsin, yarından itibaren Forlan formaları satışa çıkacak bir. Yarından itibaren eğer Forlan Maicon gelsin.
Ee, Acun abi duyuyor musun beni?
Düştü galiba.
Koskoca Fenerbahçe'ye küme düşer.
Güce tapan biatçı bir sıvacısın.
Burada cinayet işleyebilir.
Tribün dergi. Ahmet Çakar iki nokta üçte. Ulan Ertem sen güce tapan biatçı.
Neler söylüyor
Güce tapan biatçı bir sıvacısın dedi de altına da imza atıyor. Ben küme düşer demedi.
Rafa işte Enver Valencia'yı koydun. Ertem'im değil mi? Şey Ertem, Ertem'e gitti ya.
Ertem abi
Ertem beni andı. Ağız alışkanlığı. Neyse buraya Onur
Mert Kamcı, Enes Çaylı falan, Engin Kaya, Mehmet Gümüşay, Yakup Sancar, Mahsun Kaya, Batukar, Erçan. Ne oluyor lan? Yine mi ışık kapandı? Yine mi gittin Ertem? Allah seni ya. Yine mi bıraktın Ertem? Ertem?